Konya'da kalbi Gazze için atan yüzlerce kişi destek konvoyunda bir araya geldi. Filistin halkına destek vermek ve İsrail'in Gazze'ye yaptığı saldırıları protesto etmek için İ H H İnsani Yardım Vakfı Konya Şubesi'nin çağrısıyla Konya'da araç konvoyu organize edildi. Yüzlerce aracın katıldığı konvoyda güzergah boyunca araçlardan Filistin bayrakları sallanırken İsrail protesto edildi, Filistin'e destek sloganları atıldı. Mevlana Kültür Merkezi'nde başlayan Filistin için yola çık konvoyu Mevlana Caddesi, Alaaddin, Kültür Park, Nalçacı, Ankara Yolu güzergahından İ H H İnsani Yardım Vakfı binası önünde yapılan basın açıklamasıyla sona erdi.
Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber!